Selamünaleyküm. Günaydın arkadaşlar. Sizler için dün bugün için maçlar vermekte biraz geciktim arkadaşlar. Bugün için sizler için karşılaşmalar hazırladım. Önce bir dünkü karşılaşmalarımızı bir hatırlayalım. Venespor Forward karşılaşmasına iki buçuk gol demiştik, gelmişti. Toulouse Grenoble demiştik. bir buçuk gol üst ve Grenoble'dan gol bekliyorum demiştim. O da geldiydi. Çünkü bayağı bir yükselişe geçtiydi Grenoble. Son iki üç maçtan belli. Bryne Start karşılaşmasına da iki buçuk gol üst demiştik. Bu da iki buçuk gol üst çıktı. Selfoss Fjölnir karşılaşması. Buna iki buçuk gol üst dedik. Bu maçımız yattı, bir sıfır bitmiş. Vänersborg I F Lidköping maçına da iki buçuk gol üst demiştik. dört iki bitmiş. Elgin City Annan bir buçuk gol üst demiştik bunun içinde. Adana Demirspor hem yener hem de bir buçuk gol üst demiştik sizler için. Inter yener ve iki buçuk gol üst demiştik. Salernitana ilk yarı iki, de, iki demiştik Atalanta'ya. İlk yarı sıfır, ikinci yarı iki çıktı maç. İki, ma iki maçımız gitti dokuz karşılaşmadan. Şimdi arkadaşlar yarının karşılaşmasına bakalım, karşılaşmalarını. İlk maçımız Prespa El karşılaşması, Eslow karşılaşması. Puan durumundan bakarsak yirmi sekiz altmış yirmi sekiz yemiş. Eslow Prespa'da on sekiz altmış otuz dokuz gol yemiş. Bu karşılaşma için ben yine iki buçuk gol üstü alacağım. bir nokta otuz iki oran çıkmış. Olacaktır diye düşünüyorum. Diğer karşılaşmamız Levanger Egersund karşılaşması. Bu karşılaşma için de sizler için iki buçuk gol üstü alacağım. Ve buna bir yirmi yedi oran çıkmış. Bu takımlar lige çıkmak için oynuyorlar. Levanger bayağı bir açık verecektir, yüklenecektir. Çünkü arasında altı puan fark var. Bunu yenerse, zaten yenilse dokuz puan olur. Yenerse üç puan, yenerse üç puanı düşürür. Yüklenecektir diyorum. Ve Egersund'da fırsatlar bulup gola çevirirse iki buçuk gola çok yakın bir karşılaşma diyorum ben. iki buçuk gol üstüne ne vermişti? bir yirmi yedi oran çıkmıştı.
Diğer karşılaşmamız Galatasaray Alanyaspor karşılaşması. Bu karşılaşmaya ben sizler için direkt bir alacağım. Direkt birine de bir yirmi dokuz oran çıkmış bence. üç maçlık o sistemde alınabilecek bir karşılaşma. Samsunspor Gençler Birliği. Bunu da alabilirsiniz arkadaşlar. Samsun Gençler Birliği yener. Buna da bir yirmi altı oran çıkmış. Kazanacaktır diyorum çünkü son, son maçın Samsunspor mağlup olduydu. Buna da bir diyorum. Westmaner Westr karşılaşması. Buna da iki buçuk gol söyleyeceğim sizler için. otuz dokuz altmış on sekiz yemiş. İlk iki direkt çıkıyor burada. Westmaner Westr'i yenecektir diye düşünüyorum. Ama bence iki buçuk gola daha yakın bir karşılaşma diyorum bunu. iki buçuk gol üstüne bir otuz iki oran çıkmış. Bence güzeldir. Bu maç olur. Tromsdalen Asker karşılaşması. Bu karşılaşmaya da aynı şekilde iki buçuk gol isteyeceğiz. Puan durumunda bakarsak iki buçuk gol üstten bir yirmi dokuz oran çıkmış. Puan durumundan bakarsak otuz dört altmış on sekiz yemiş Asker. Tromsdalen yirmi yedi altmış on dokuz gol yemiş. Maç başına yaklaşık ikişer gol, iki buçuk gol falan düşüyor takımlara göre. iki buçuk gol üstüne yakın bir karşılaşma diyorum. Diğer karşılaşmalarımız Vitesse Twente karşılaşması. Bu karşılaşma için ben sizler için Vitesse'nin kazanacağını düşünüyorum. bir yetmiş dört oran çıkmış. Sağlam oynamak isteyen varsa bir buçuk gol üst alabilirler bu karşılaşma. bir buçuk gol üst. Hayır, bir buçuk gol üst değil, bir sıfır çifte şans da alabilirsiniz. Sağlamcı oynayıp olmak isteyen varsa bir sıfır çift alabilir bu karşılaşmayı ama ben bu maça bir diyorum. Lazio Cagliari karşılaşması. Lazio'nun da kazanacağını düşünüyorum. Lazio bunu yenecektir diye düşünüyorum. Son maçında U E F A'da Galatasaray'a mağlup oldular. Önceki maçını da yenilmişler. bir sıfır Galatasaray'a yenildiler. Bu karşılaşmada ben Lazio'nun kazanacağını düşünüyorum. Ve bu maça da bir diyorum. bir otuz üç oran çıkmış. Vålerenga Molde karşılaşması.
Bu karşılaşmaya ben sizler için iki diyorum arkadaşlar. Molde bunu yenecektir. Çünkü son üç maçını bir puan çıkarıp en son maçında galip ayrılan Molde puan kaybetmek istemeyecektir artık. Ben bu maçı iki iki çıkacaktır. Vålerenga'yı da yenecekler diyorum ve iki buçuk üstte çıkacaktır. Ama siz yine de iki buçuk üst oynayın, daha sağlam olur. Buna da bir otuz dört oran çıkmış. Arkadaşlar videomuzu iyi izleyin. Videomuzu beğenin arkadaşlar. Abone olun bizlere. Bizleri takip edin. Ve biliyorsunuz bizim bir de katıl grubu var. Gelmek isteyen arkadaşlar varsa gelebilirler. Burada iki maç veriyoruz günlük. Yani hiç en kötüsünden günlük bir tanesi geliyor. Bunu da bilin yani. Diğer karşılaşmamız Paris Saint-Germain Lyon karşılaşması. Bu karşılaşmaya bir yirmi beş oran çıkmış. Bu saatten sonra ben Paris Saint-Germain ligde o maç kazanıp kaybedeceğini düşünmüyorum. Bu maçı kazanacaktır. Bana soracak olursanız ben Paris Saint-Germain'e ev sahibi iki buçuk gol istiyorum. bir seksen beş. Riske girmek isteyen varsa bir seksen dört oranı var. Ev sahibi iki buçuk gol istiyor arkadaşlar. Deneyin bence. Çünkü rakip çok, yani ev sahibi çok kaliteli futbolculara sahip. Şimdi arkadaşlar maçlar yerinden bakarsak erken başlayan, başlayan maçların bu ikisini iki buçuk üst gol alabilirsiniz. beş Marmar'la beraber üç. Bunun üçünü bir kuponda alabilirsiniz arkadaşlar. Samsunspor, Galatasaray ve Lazio. Bunun üçünü bir kupon alabilirsiniz. Deneyin böyle arkadaşlar. İyi günler diliyorum.